Sifon çalışıyordu, ondan daha giriş yapamadım.
Yani işte dummies olur bu yani seviyene göre. Yani
Bitti sayılır. Bitiyor mu? Evet. Gençler ve daima genç kanlar, dünyanın hala en yavaş gelişen YouTube kanalından tekrardan sizinle. Bildiğiniz gibi bu benim 3. YouTube kanalım ve o nedenle eski videolarımı hala yeni video olarak yüklemek zorunluluğum var. Niye? Çünkü bu videolar boşa gitmemeli. Fakat çok yakın zamanda çok sürpriz bir yere gidiyorum. Bu nedenle sizin de bu videoyu açtığınız ve izlediğiniz için küçük böyle bir ufak bir oyun oynamak istiyorum. Nedir bu? Benim yeni gideceğim ülkeyi bir ay sonra, hiç merak etmeyin artık bu video yeni bir video fakat Tayvan serisi var. Tayvan'dan sonra da çok güzel bir yere gidiyorum. Bayağı sürpriz bir yere gidiyorum. Eğer aranızda şu an hemen abi dönün aşağı inin. Hiç yorumlara bile bakmadan sizce ben hangi ülkeye gideceğimdir? Atıyorum şu ülke X ülkesine gidecek, Y ülkesine gidecek. Eğer ki aranızda gideceğim ülkeyi ilk tahmin eden arkadaş çıkarsa ona o ülkeden bir şey getireceğim. O nedenle hem bu videoyu izlediğiniz için böyle küçük bir benden bir teşekkür olsun, hem de sizinle daha fazla böyle interaktif bir ortam yaratmayı istediğimi zaten söylemiştim. Şimdi arkadaşlar Japonya ile ilgili benim çok zaten olaylı bir Japonya geçirdim videoları eğer seri düzenli bir şekilde izliyorsanız. Fakat hala anlatmadığım bazı manyak manyak işler oldu Japonya'da. Nedir bu? İlk gidişimle başladı Japonya abi benim. Bu bildiğiniz gibi benim 3. kanalım. İkinci kanalım zamanlarında ben dedim ki abi bu kanalın büyümeye artık ihtiyacı var. Benim Japonya'ya gitmem şart. Vietnam'dan Tokyo'ya bu uçak bileti aldım ve indim. Tarihleri veriyorum. 2020'nin Şubat'ı. Daha çok başı yani çok başı Şubat'ın. Uykusuzum. Vietnam'dan zaten Japonya'ya uçmuşum. 6 saat falan yol sürdü ve sabaha karşı indik.
Uyumaya çalıştım. Yani uyudum uyumadım arası. Çok yorgundum zaten dünden.
Abi orada da internet vardı havalimanında. Şöyle internete bakayım derken DM'den böyle bir Anıl CTL bir şey yazdı. Ben de üniversiteye girmeden önce son sene lisede Cengiz Topel Lisesi'ne gitmiştim abi, tamam mı? Orada da çok yakın bir arkadaşım vardı Anıl diye. Artık o anki uykusuzluk şeyiyle falan Anıl CTL bana hani Anıl bir arkadaşım Cengiz Topel'den yazmış. Geldi, yazı da şu. Abi diyor selamlar, ben diyor Wuhan'dayım. Çin'deyim yani. Çin Wuhan'da. Burada dedi bir virüs çıktı. Dikkat et Japonya'da kendine. Bak o zaman daha korona Türkiye'de falan bilinmiyor. Şubat 2020 Şubat'ın başı. Abi dedim tamam teşekkür ederim falan cart çurt dedim. Yolladım ben DM'den buna geri mesajı. Ondan sonra abi 2-3 gün geçti. Bu Çin'de vakalar biraz bilinmeye başladı. 10 gün geçti, Türkiye'de böyle bir sallanmaya başladı. Japonya, bir işte Çin, bir virüs, ayılanlar, bayılanlar falan. Ben kaldım Japonya'da bu işin ortasında. Oğlum dedim, benim dedim arkadaşım Anıl Wuhan Muhan bir şey ya. Ulan bir girdim. O Anıl benim arkadaşım olan Anıl değilmiş. Bu arada <laughs> Anıl da bu hikayeyi bilmiyor. Bu hani bu o Anıl bu hikayeyi şu an ilk kez eğer izliyorsa duyuyor. Anıl kardeşime de selamlar olsun buradan. Ben de yazdım, dedim ki abi dedim Wuhan'da Diyeyim demiştin sen bana. Ve böyle dedim, bir hikaye patladı bu anda. Korona morona sen de bana yazmıştın, nasılsın dedim. Dedi ki abi çok kötü durumdayım. Burada dedi 13 tane Türk kaldık. Cartlar, curtlar, sıkıntı, dönemiyoruz. Zaten koronanın ne olmadığı, olduğu belli değil falan. Abi o zaman da benim kanalım işte abone sayısı 1000. Şu anda çok fazla değil de 1000, 1200 falan. Dedim ki abi hani bak dedim, benim kanalım çok dedim insanı yok. Fakat dedim eğer ki sesini duyurmak istiyorsan sen dedim bir video çekelim. Okey misin? Abi dedi çok iyi olur, çekelim. Ben hayatımda hiç öyle bir video çekmedim kimseyle. Yani oturup ben işte Japonya'dayım. Kaan Çin Wuhan'dan bağlanacak. Ve biz olayları anlatacağız. Ya bayağı röportaj yapacağız biz Kaan'la.
Bizi kontrole gelen doktorlar korunma kıyafetleri ve maskeli, gözlüklü doktorlar geldi. Teker teker ateşimizi ölçtü.
Korona cayır cayır yanıyor. YouTube'da trendlerde sadece korona. Ben de biraz korkuyorum çünkü son kalan 13 Türk tüm haber siteleri bu çocukların peşindeymiş, tamam mı? Kanal D, ATV bilmem ne cart çurt Wuhan'da mahsur kalan 13 Türk'ün peşinde. Bir tanesi de bana yazdı Instagram'dan. Şansıma, tamamen şansıma. Biz oturduk bu videoyu çektik. Baba video bir patladı. Bak benim o zamana kadar normal toplam izlenmem 5000 maksimum, bir videom hani 3000 5000 izlenmiştir maksimum. Videoyu bir koydum abi ben. İlk bir saatte 10.000 oldu. İkinci saatte 30.000 oldu. 3 saat oldu 50 binlerde uyanıyorum 100.000 oldu. Ben böyle aklım şaştı artık benim, tamam mı, videodan. Ne olacak diyorum lan şimdi hani. Bir de altına yazılanlar, siz Çin'de değilsiniz, Wuhan'dasınız mısınız, Türkiye'den bağlanıyorsunuz, bizi çok iyi şeyler ama inanılmaz da bir linç girdi. Çünkü trendlere çıktı bir anda video. Benim kanal patladı. Biz başladık <laughs> Kaan'la videolar çekmeye, tamam mı? Bir işte ben hostelden bir şeyler yazıyorum. O bağlanmaya çalışıyor. Çin'den bir haber, işte Wuhan'dan Kaan bize geri döndü falan. İnsanlar da takip etmeye başladı. Her koyduğumuz video bizim 100 bine yakın izleniyor Kaan'la. İşte çok da kılatmak istemiyorum bu durumu. Hani lan sen seyahat kanalısın, ne işin var Japonya, Wuhan'dan. Ben de çocuğa da hani bir miktarda hani gerçekten sesini duyurmasını istiyorum abi. Her neyse biz Kaan'la bu hikayeyi yaptık. Benim kanal patladı gitti. Yani patladı gittiden <laughs> kastım işte 1000 abone bile zorken bir anda 6000 7000 lira gitti. Yani bu da 6 kat büyüdü demek sadece bu dalgadan dolayı. O da beni hani biraz heyecanlandırdı. Fakat o zaman da şöyle bir şey oldu. Benim kanalım bu dalgaya girdi. İkinci kanalım, ben tam diyordum ki ulan hani kanalı kapattık. İlk kanalımızı ikinci kanalımızda güzel bir dalgaya soktum ve hani artık bundan sonrası önümüz açık derken abi benim YouTube o anda benim ikinci kanalımı da kapattı. Düşünün yani benim 2020'nin Şubat ayında ikinci kanalımın da para kazanması kapalıydı. Niye olduğunu yine söylemediler.
Fakat kapanmıştı. Ben sonra şey dedim zaten, ya tamam lan ben artık bu işi para kazanmak için yapmayacağım ya deyip sonra bir 6 ay daha ben hiç para kazanmadan devam etmiştim. Ama bu dalga en azından bu süreci hızlı bir şekilde <laughs> yaşamama benim neden oldu. Her neyse biz sonra abi bu Kaan'la devam ettik video çekimlerine. Dedik 3. videodan sonra bırakalım. Ben de abi artık Kyoto'daydım. Kyoto'nun son günde böyle bir orada bir Golden Temple denilen bir yer var abi.
Abi şimdi Golden Temple'a geldim. Şu arkada gördüğünüz manzara inanılmaz bir yer burası. Burayı da ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Çok fazla bir şey çekmedim bununla ilgili ama burası çok güzelmiş.
Kinkakuji. Buradan ben de salaktan baktım adını karıştırmayayım diye. Kinkakuji'ye abi ben gittim. Güzel, gerçekten UNESCO tarafından korunmuş bir yer burası. Ondan sonra orada bir iki vakit geçirdim. Ulan artık benim Kyoto'da zamanım yetti. Ben bu saatten sonra abi dedim Osaka'ya, Nara'ya falan Osaka kısmına inelim. Osaka'ya indim. Osaka'da da çok da video çekesim gelmedi abi. Akşam zaten yorgunum ben. Dedim ki ineyim aşağı biraz Osaka sokaklarını gezeyim. Ne yapacaksın abi Osaka sokaklarında? İşte barları, ya işte ne bileyim kafeleri falan gezeceğim. Ben de antin kuntin yerleri severim, tamam mı? Böyle yürürken Osaka sokağında bir baktım kocaman tahtaya böyle çok güzel altın işlemeli bir tabela yapmışlar, tamam mı? Ama çok gereksiz yani. Hani anneannenin evinde o kadar büyük ihtişamlı falan böyle bir şey görürsün. Çok eski yapıda bir yer. İlgimi çekince girdim daldım abi içeri. Dedim ki bura ne? Böyle plastikten bir kapı, plastikten değil de şerit şerit plastikler düşünün abi. Kapısı yok, oradan böyle içeri giriyorsun. Bir girdim içeri, apayrı bir ortam. Yaş ortalaması 50 ile 70 arasında. Bir tane teyzemiz var. Ev yemekleri yapıyor, homemade yemekler yapıyor abi. Japon usulü. Bunlar içeride şat atıyorlar. 50-70 yaş arası bak. İlgimi çekti tabii dedim, ne kadar garip bir ortam yani bu. Girdim abi ortama. Böyle ben de ayaktayım. İşte bir yemeklere falan baktım, bir şeyler ikram ettiler. Tabii orada yaş skalası da geniş ve turist yok. Yani öyle bir ortama turistler girmiyor genelde yani. Daha böyle biraz daha canlı yerleri insan tercih ediyor. Ben daha lokal olsun, hoşuma gider böyle şeyler. Girdim abi bir bistronun oraya oturdum. İlk önce böyle 50-60 yaşlarında fötr şapkalı bir abi geldi abi yanıma. O ben de Japonca, Türkçe bir şeyler anlatma derken iki kişi daha geldi, üç kişi falan geldi. Derken abi biz böyle bir 6-7 kişilik bir grup olduk. Çok insanlar birbirini tanımıyor yani ikili üçlü gruplar halindeydi derken biz bir tane tek grup olduk. Sake ikram ediyorlar. Çok değişik bir yermiş bu arada. Yer aslında şarap marketi gibi bir şey. Eski bir şarap mahzeni marketi tarzında bir yer. Ve bunu abi sadece akşamları, akşam 6 ile 8 arasında insanlar iş çıkışı gelip şat atsınlar diye arkasına böyle küçük gizli bir kapı yapmışlar. Tamam mı? O kapıdan içeri giriyorsun ve orada 2 saat boyunca şarap içebiliyorsun. Japonların kültürünün içinde olan bir şeymiş. Ben tabii bunu bilmiyordum abi. Burada biz böyle güzel güzel şaraplarımızı falan dediler. Geldiler biz seni hani başka bir Japon barına götürelim. Dedim Japon barı ne abi? Japon barı dediler, böyle ince uzun bir bar olur.
Önünde çok yani hareket edemeyeceğim bir yer. Sadece arkandan bir kişinin geçebileceği kadar genişlikte bir yer düşünün. Orada dedi çatını açarsın, yemek atıştırmalıklarını içersin, gider misin? Giderim. Gittik tabii benim elimde kamera yok, şaşırdım. Değişik bir ortamda. Ben zaten burada böyle bir iki videolarını falan çektim bunların. Ben bu videonun sonuna koyacağım onu. O nedenle orayı da videonun sonunda olabildiğince izleyebilirsiniz. Abi çok güzel aradılar beni. Ben dedim ki artık hani size de yük olmak istemiyorum. Ben artık hani gideyim. Beni bırakın dedim yani. Teşekkür ettik, ayrıldık abi. Yolda çıktım. 5 dakika falan oldu bak. Kamera kapalı, başıma gelen olaylara bak ya. Çıktım oradan. Tam karşıdan karşıya geçeceğim. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Yürüyorum yani. Hani deli eşek sokak aralarında kaybolmayı seviyorum yani. Abi sokak aralarında kaybolurken böyle bir ana cadde gibi bir yere çıktım, döndüm yere bir baktım, yerde cüzdan. Japonya'da. Benim de videoları izliyorsanız arkadaşlar, bir Japonya'da bir hırsızlık olayı yaşandı benim için. Bir tane adam cüzdanını düşürmüş abi, tamam mı? Ben de ulan dedim hani bir önce bizde bir hırsızlık yaşandı Japonya'da, ben dedim vereyim bunu. Tam alacağım cüzdanı, iki tane kız belirdi arkamdan, Japon kız. Dedi ki ne yapıyorsun? Ben dedim cüzdan buldum. Hani ben de bilmiyorum ne yapılacak. Siz dedim hani eğer size vereyim dedim. Siz verin. Dedi ki birlikte gidelim. Polis ofisine gittik abi biz bu arkadaşlarla. Polis ofisinde cüzdanımızı verdik adamların. Cüzdanını verdim yani. Şeyden al, kız da dedi ki bana hani gel dedi sana bir şeyler ısmarlayalım. İki tane kız. Japonya'da zaten manyak manyak değişik değişik olaylardan geldim. Bir anda cüzdan buldum. Artık dedim kaderimiz buymuş. Git. Hani sorgulamadan yürüyorum artık yani. Gittik güzel bir bara. Gerçekten de abi inanılmaz misafirperver insanlarmış. Bana bir şeyler ısmarlıyorlar, içkiler geliyor, yemekler gidiyor falan. Çok tatlı bir Japonya'da böyle ne denir, olaylar silsilesi yaşadım. Hem hikayemi tamamlamak adına hem de Japonya'nın ne kadar misafirperver olduğunu anlatmak adına size böyle bir ufak bir video çekip elimdeki arşiv görüntülerle bunları ne demek kombinlemeyi planladım. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Böyle değişik bir Japonya seyahati yaşadım ama bundan sonra Tayvan gezisi geliyor ama Tayvan'dan <laughs> sonra arkadaşlar yeni ülkem geliyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu videonun altına benim yeni gideceğim ülkeyi tahmin eden ilk arkadaşa o yeni gideceğim ülkeden bir adet bir şey getireceğim. O nedenle olabildiğince altta yazılandan farklı şeyler yazmaya çalışın. Çünkü sizin yazdığınız bir kere yazdılarsa abi hani zaten yazılmış bir şeyi kaçırırsınız hediyeyi. O nedenle elinizden geldikçe farklı bir ülkeye gidin çünkü çok farklı bir ülkeye gidiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdi size o Japonya'da gittiğim, beni götürdükleri Japon tarzı bar videosuyla elveda diyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öyle. Şimdi Japonya'da bir bardayız. Burada. Yes.
Çok tatlı bir ortam abi. Çok küçük bir yer. Şöyle gördüğünüz gibi. Burası böyle geleneksel Japon barı tarzında bir yer. Arkada Japon resimleri var zaten. Genelde Japon barları böyle abi.
Japanese entertainer signature.
This is Japanese Entertainment.
Japanese entertainer signature. Yes.
Yani dediğine göre Japon eğlence imzasıymış.
Japan and
Yani eğer doğru anladıysam. Genelde Japon barları böyle oluyor zaten. Çok küçük oluyorlar. İnsanlar ayakta içiyorlar. Burası da mesela yine en büyüğü bu. Yani biz bundan önce tanıştığımız, bu ekiple tanıştığımız yer çok daha ufak bir yerde. Çok daha güzel bir yerde. Şu menü arkadaki. Şef. Şef diyor. Şef Master da arkamızda diyor. Güzel. Sake?
No, no, Japanese liquor.
Japanese, what is Japanese liquor?
Shochu.
It looks like sake. Soju.
Shochu is Japanese liquor.
What is Japanese this? Ha. Abi Japanese Riku. Riku. Japanese Riku şurada. Şöyle arkada gördüğünüz. Japanese sake'den farkı da şu. Biri patatesden yapılıyor, biri pirinçten yapılıyor. Pirinçten yapılan daha tatlı, daha güzel. Patatesden yapılan biraz daha böyle acı acı bir tadı var.
Yay!
Çok çok güzel insanlar ya. Acayip güzel insanlar.